Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamın aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Gelin hep beraber değerli dostlar, karı yüksek olan şirketlere bakalım değerli dostlar. Yani karı çok yüksek olan şirketlere bakalım. Yani karı çok yüksek şirketler derken öz kaynak karlılığını artıranlar, satışlarını arttıranlar, FAVÖK'ünü artıranlar, FAVÖK marjını artıranlar, net kar marjını artıranlar. Bunlar hem yıllık hem de çeyreklik bazda karlarını artıran şirketleri arıyoruz bizler. Bu da bizim için önemli bir rasyodur. Önemli bir video olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu videonun devamı gelmeden hemen beğeni tuşuna basarsan beni gerçekten çok mutlu, mesut edersin. Hemen buraya Stockcase yazıyoruz. Burada giriş yapıyoruz. Burada hemen net karı en fazla artan şirketlere bakacağız değerli dostlar. Şimdi e, burada ikisini de karşı karşıya getireceğiz. Buraya yenile dediğimizde burada çıkan şirketler bizim için çok önemli olması gerekiyor değerli dostlar. Çünkü büyüyen şirket, karlılığı sürdürülebilir bir şirket her zaman bizim için öncelik olması gerektiğini düşünüyoruz. Tabii ki bunun yanında farklı farklı rasyolara da bakmak gerekiyor. Mesela piyasa değeri bölü defter değeri sektörel bazlı nasıldır? Veyahut e, F K'sı sektörel bazda nasıldır, uygun mu değil midir? Onları da bulabilirsiniz değerli dostlar. Şimdi Safkar var değerli dostlar. Petkim var. Yani burada on tane şirket var. Çok bir şey değil değerli dostlar. Safkar, Petkim, Bucim, İsfaş, Sarki, İşdemir, Ereğli, Kiler Gayrimenkul değerli dostlar. Ciddi anlamda ucuz bir şirket, ciddi anlamda formasyonu olan bir şirket. Yarın öbürsü gün ekran görüntüsünü Twitter'dan paylaşma durumum olabilir değerli dostlar. Onu da açık bir kaynak şeklinde, açık bir kod şeklinde değerli dostlarıma paylaşmak istiyorum. Burada da sonuncu olarak yükselen var. Bu on tane şirketin ekran görüntüsünü çek abicim. Yarın öbürsü gün sana faydalı olabilir bir video yapıyorum. Allah'ın izniyle de inşallah görürsün. Keza bu cimi gördünüz. Nereden nereye paylaştık? Ee, burada e, katılda paylaşanlar, e, katılda gelen dostlarımız bunu bilirler. Çünkü ciddi anlamda bir yükseliş, ciddi anlamda bir kar gördük. Petkim'i biz katılda paylaştık ve ciddi anlamda bir prim beklediğimizi de söyledik. Keza ciddi anlamda da gidiyor değerli dostlar. İşdemir keza bizim canımız ciğerimiz. E, Kiler Gayrimenkul gibi, e, Sarkı gibi. Yani buradaki şirketler bizim için önemlidir. Önemli olması gerekiyor. Bir de gelelim değerli dostlar. Gelelim Şimdi net karı en fazla artan şirketler. Bakın burada net karı büyümesi görüyorsunuz. Yani yüzde yirmi bin oranında bir net kar artışı olduğunu görebiliyoruz İHAAS'ta. yüzde on sekiz bin oranında bir kar artışı görebiliyoruz Emnis'te. yüzde on beş bin oranında bir net kar büyümesini görüyoruz Ditaş'ta. Silver'da değerli dostlar yüzde on iki bin. Denge'de yüzde sekiz bin. Esen'de yüzde beş bin. Afyon'da yüzde dört bin. G S D H'da yüzde dört bin. Fade'de yüzde üç bin. Sayas'ta yüzde üç bin. Bobet'te yüzde üç bin. Naten'de iki bin. Petkim'de bir buçuk. Parsan'da bir buçuk. Yani bir buçuk derken bin beş yüz kastediyorum. Emkel'de bin beş yüz, bin dört yüz. Senkron'da bin üç yüz. Kiler Gayrimenkul'de bin üç yüz. Cüsan'da bin iki yüz. Klimasan'dan bin yüz. İEHO'da bin. Sanfem'de sekiz yüz. Bucim'de sekiz yüz. Tekfen'de sekiz yüz. C O M'de yedi yüz. Ege Pro'da yedi yüz. Bunlar net karını en fazla artıran şirketler olarak karşımıza çıkıyor değerli dostlar. Bence ekran görüntüsünü çekin. Mesela şöyle de bir şey yapabiliriz. Mesela değişim analizine bakalım. Burada borçlarını azaltanlar, tamam, aktiflerini artıranlar, karını artıranlar, e, satışlarını artıranlar, öz sermayesini artıranlar, e, yatırımı artıranlar adında böyle. Ben tabii bu şekilde yavaş yavaş videolar çekmeye devam edeceğim değerli dostlar. Bunlar bizim için önemli rasyolardır. Ben kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Grafikler kontrol edilmesi gerekiyor. Bazıları dirençtedir, bazıları tarihi zirvelerindedir, bazıları belki ciddi anlamda prim yapmıştır. Onu bilemiyoruz. Belki bilanço öncesi beklentiyi karşılayacak bir yükseliş hareketi gelmiş olabilir. O yüzden e, grafikler kontrol edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun değerli dostlar. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.